Allah. Bismillah.
Trabzonspor'un yeni stadyumu görkemli bir açılışla hizmete girdi. Açılış töreni terör saldırılarında hayatını kaybeden şehitler için bir dakikalık saygı duruşu ile başladı. Saygı duruşunun ardından tribünlerde "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" bayrağı açıldı. Asker ve polislere çiçekler verildi. Şehitler için Kur'an-ı Kerim okundu.
من الخوف والجوع ونقص.
Açılışta bir konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan stadın adının Şenol Güneş olacağını da açıkladı.
Cumhurbaşkanım.
Şenol Güneş kardeşimizle biz dünya üçüncülüğünü kazandık. Milli takımımızın yıllarca başarıyla kaleciliğini yaptı, kaptanlığını yaptı. Trabzonspor'un o çok güçlü olduğu dönemlerde de yine kalecisiydi. Arkadaşlarımla yaptığım değerlendirmeler neticesinde de bizler stadın adını da yine Şenol Güneş yapmaya karar verdik.
Stat Cumhurbaşkanı Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan ile birlikte Katar Emiri Şeyh Temim, bakanlar, Türk futbolunun önemli isimlerinin katıldığı törenle hizmete açıldı.
Ya Allah, Bismillah.
Açılış töreninde Trabzonspor'un efsane futbolcularının yer aldığı bir gösteri maçı düzenlendi. Maçtan önce sahaya inen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni stadyumda ilk başlama vuruşunu yaptı. Daha sonra penaltı atışı için topun başına geçen Erdoğan, Metin Aktaş'ın koruduğu kaleye şutu çekerek Şenol Güneş Stadı'ndaki ilk golü kaydetti. 24 Kasım 2013 tarihinde temeli atılan stat 41.461 koltuk kapasitesine sahip. Stat aynı zamanda Türkiye'nin deniz yüzeyi doldurularak inşa edilen ilk stat olma özelliğini de elinde bulunduruyor.